Yandan bakmış, doksandan çakmış. Gerçi hayırsever bir insan. Ülkemizin cari açığını kapattı yani. Ya üzülüyoruz tabii Reza ile Beşiktaş'ın isminin bir arada anılması. on yedi yirmi beş Aralık'ın baş aktörüdür Reza Zarrab. Halkın vicdanında aklandı mı? Kamu vicdanında aklandı mı? Aklanamadı. Denize düşen yılana sarılır gitti gibi gidip Reza'ya sarılmış.
Beşiktaş Başkanı Fikret Orman'ın iş adamı Reza Zarrab'la bir araya gelmesi ve Zarrab'ın Vodafone Arena'dan loca satın alması siyah beyazlı taraftarları adeta çıldırttı. Beşiktaş Başkanı Fikret Orman'a tepki gösteren Çarşı Grubu lideri Ayhan Güner, T V M'e olay yaratacak açıklamalar yaptı.
Yandan bakmış, doksandan çakmış başkan yani. Ne diyelim, Fenerlere sorsan Fenerler de aman olmasınlar. Galatasaraylılara sorsan aman aman olmasınlar. Ülkemizin cari açığını kapattı yani aslında. Devlet üstün madalyasının nişanını hak ediyor. Sağ olsun bizim başkan da kendisine bir tane loca vermiş. Ama parasını almış bak. Böyle bir adamdan para alınır mı? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenir mi? İşte orayı düşünememiş. Ya üzülüyoruz tabii Reza ile Beşiktaş'ın isminin bir arada anılması. Halkın vicdanında aklandı mı? Kamu vicdanında aklandı mı? Aklanamadı. İş ortağı, abisi dediği insan İran'da cezaevinde. Türkiye'de hapsolmuş. Türkiye'den dışarı çıkamıyor. Ya üzülüyoruz. Kara parayla anılan bir insan yani. Bizim başkanımız baba hakkıyla Şeref Bey'i sadece bir isim olmaktan ibaret sanıyor. Ne yapacaktı Beşiktaş taraftarı, alkışlayacak mıydı? Kendi camiasından kopmuş, taraftarından kopmuş. Denize düşen yılana sarılır gibi gidip Reza'ya sarılmış. Ülkenin gündemini nasıl değiştiririz dersen, aa Reza'ya Beşiktaş kulübü bir loja versin. Bir anda millet bu konuyu konuşsun, gündem değişsin. Direkt iş bu noktaya geldi yani. Beş gün önce Fikret Orman Bodrum'da otel yaptırıyor. Mahkemeden karar çıkıyor, oteli inşaatı yapabilirsin diye. Dört gün sonra da Reza ile Beşiktaş kulübünün tesislerinde oturuyorlar, yemek yiyorlar. Beşiktaş taraftarı bunu kaldıracak durumda değil yani. on yedi yirmi beş Aralık'ın baş aktörüdür Reza Zarrab. Bizler de Gezi davasından yargılanıyoruz. Başkan bir dakika, bir gün olsun bizim yanımıza gelmedi ki. Bütün dünya mahkemelere kameralar yolladı. Beşiktaş kulübünden bir tane kamera gelmedi, bir tane yönetici gelmedi. Sen taraftarını burada yalnız bırak, taraftarın arkasında durma. on yedi Aralık, yirmi beş Aralık kahramanıyla poz ver. Beşiktaş kulübünün tesislerine götür. O kutsal toprakları kirlet. Yazıklar olsun, ne diyeyim yani. Biz darbeci değiliz ki. Bir kere darbe kelimesi antipatik bir kelime. Niçin darbe yapalım? Hele de Beşiktaş'ımızı. Ha, Fikret Orman Reza Zarrab'la oturabilir, yemek yiyebilir, arkadaş da olabilir. Ama sen bunun içine Beşiktaş'ı sokarsan, Beşiktaş kulübünü sokarsan o da dur bir dakika deriz. Alıp tesislere götüremez. Hakkında kamu vicdanında yargılanan bir insan, aklanamayan bir insan alıp da Beşiktaş'a monte edemez. Basının karşısına çıktı. Dikkat ettiyseniz basın toplantısında konuşurken ikide bir masaya vuruyor. Psikoloji darmadağın olmuş. Ya gerek yok başkan. Teşekkür ederiz. Zor bir günde geldin ama artık kenara çekilmesinin zamanı geldi. Amigoluk yapabilir Reza Zarrab İnönü'nde. Ama o pompon kıyafetleriyle beraber amigoluk yapabilir. Başka türlü yapamaz yani. Bizim Reza'nın parasına puluna ihtiyacımız yok. Beşiktaş stadını da ekonomisini de onurlu bir şekilde durarak yapar. Onun bunun önüne yatarak, Böyle şeylere girmez yani. Başkan derhal bu işi düzeltmesi lazım. Bir dahaki kongrede de aday olmaması lazım. Şu an başkanı İnönü'ye geldiğinde nelerin beklediğini kendisi tahmin edebiliyor mu? Tabii ki tepki görecek. Başkan da tepki görecek. Her şey ortada yani. Atom Karınca Rıza efsane kaptanımızın. Bir de Reza'ya bak. Kara para, çikolata kutuları, takım elbiseler. <laughs> Yani ne diyeyim yani. İkisinin isminin yan yana gelmesi bile doğru değil aslında. Siyasilerle görüşmesinden memnun muyuz dersen aslında değiliz tabii. Ama ne görüştüğü önemlidir bizim için. Görüşebilir, oturup kalkabilir. Eğer Beşiktaş taraftarının boynunu bükmeyecek, onurunu rencide etmeyecek bir şeyler varsa görüşebilir tabii. Sonra stadımız niye gecikti? Beşiktaş stadının seçimlerden önce bitirilmemesi talimatı gelmiştir. Çünkü Beşiktaş taraftarından birileri çekiniyor. Kimseler statlara gelmesin. Stada gelen insanlardan siyasiler çekiniyor, korkuyor. Acaba siyasi sloganlar mı atacaklar? Acaba bir şeyleri tekrar mı kaşıyacaklar? kırk bin Beşiktaşlıyı Dolmabahçe'de hiçbir kimse görmek istemez. Çünkü Beşiktaş taraftarı şu an onların gözünde sakıncalı piyadedir. Böyle bir talimat verilmiştir. O talimata da uyan bir yönetim vardır. Demek ki Beşiktaş taraftarından birileri çok ciddi şekilde korkuyor. Halkı kandırırlar ama Beşiktaş taraftarını kandıramazlar. Beşiktaş taraftarı bilinçlidir, duyarlıdır, hisseder yani. Kesinlikle devam edilmeli. Bilic bizim canımız ya. Bilic bizim canımız ama Bilic'i de küstürüyorlar yani. Olmadık haberler çıkıyor. Bilic'i çok seviyoruz, kalmasını istiyoruz ve her zaman da onun arkasında olacağız. Buradan da kendisine sevgilerimizi iletiyoruz. Biz o zevki alalım. Yeniyorlarmış, yeniliyorlarmış hiç önemli değil. O formalarını ıslatsınlar, o teri akıtsınlar, biz onları baş tacı yaparız. Biz kupalarla, şampiyonluklarla Beşiktaş'ı sevmedik. Ya yolunda gitmeyen bir şey var işte. Bu kadar çok sakatlık varsa demek ki o noktadaki insanlar görevlerini tam yapamıyorlar. Şampiyon olacağımız inşallah oluruz da yani. Onunla bile inanamıyoruz. Çünkü bir Fenerbahçe'nin mağduriyetinden dolayı artık bu sene Fener'i şampiyon yaparlar gibi gelmeye başladı bize de. Taze bir kana ihtiyaç var ama bu taze kan hocadır, doktordur değil yani. O başkandır. Beşiktaş'ın yeni bir başkana, enerjisi bol olan bir başkana ihtiyacı vardır. Fikret Orman yıpranmıştır. Bu neyin cesareti yani? İnanamıyorum yani. Sonuçta belki bir çikolata kutusu da Beşiktaş kulübüne getirecek. Onun mu yolunu açmaya çalışıyorlar? Ama Beşiktaş kulübü böyle bir kulüp değil. Başka bir kapıya gitsinler. Biz onurumuzla, şerefimizle hep var olduk ve böyle olmaya devam edeceğiz. Sezonun adı Süleyman Seba sezonudur. Böyle bir sezonda fair play'in, gentleman bir başkanın adının verildiği bir sezonda Rezza'nın ne iş, neden ismi geçiyor?